Evet arkadaşlar, bugün de Utku'nun balıklarını tanıtacağız. Utku, balıklarını tanıtır mısın?
Bir sürü balığım var. Mesela şurada bir tane köpek balığım var. Şurada bir tane tetra balığım. Şurada lepistes balığım var küçücük. Şurada güzel bir melek balığım var. Çok beğeniyorum. Sonra böyle benim balıklarımı alıştırdım biraz. Böyle yapınca hepsi geliyor. Ondan sonra şurada da bir tane teleskop gözlü Japon balığı var. Bir tane de vatozumuz var burada yosunları yesin diye. Böyle akvaryumun ilk balığı da şu balığı ilk almıştım bu akvaryumda. Burada. Benim gözümde en sevdiğim Japon balığı şu arkadaki büyük Japon balığıdır. Siz de yazarsınız hangisi en güzelidir diye.
Utku, yaylaya gitmemize az kaldı. Yaylada neyleri göstereceğim?
Tavşanlarım, güvercinlerim, tavuklarım, köpeklerim, yani havuzdaki balıklarım. Bunları göstereceğim.